Urfa'nın Etrafı Dumanlı Dağlar türküsü, Türk halk müziğinin derin acıları ve trajik olayları yansıtan unutulmaz eserlerinden biridir. Yıllar boyu çeşitli hikayelerle anılan bu türkü, farklı kaynaklarda değişik rivayetlerle karşımıza çıkar. Her versiyonu, derin bir hüzün ve kaybın ifadesi olarak dinleyenlerin yüreğinde iz bırakır. Türkünün kökenine dair en bilinen hikayelerden biri, bin dokuz yüz on beş olayları sırasında evladını kaybeden bir Ermeni annenin ağıdı olarak ortaya çıktığı yönündedir. Bu anlatıya göre, trajik bir şekilde evladından ayrılan anne, çocuğunu ceylana benzeterek acısını dile getirmiştir. Annenin yürek burkan sözleri şu ifadelerle yankılanır. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, ciğerim yanıyor, gözlerim ağlar. Bu ağıt, bir annenin evladına duyduğu derin sevginin, kaybının ve çaresizliğinin bir sembolü haline gelmiştir. Annenin çocuğunu ceylana benzetmesi, halkın doğaya ve hayvanlara olan yakınlığını, duygusal bağlarını da ortaya koyar. Bu türkü, zamanla sınırları aşarak halk arasında anonimleşmiş ve kolektif bir hüzün ifadesine dönüşmüştür. Bir diğer anlatıya göre ise türkü, Urfalı ünlü ses sanatkarı Kel Hamza Şenses'in yaşadığı trajik bir olaya dayanmaktadır. Kel Hamza Şenses'in kızı Türkan, geçirdiği bir kaza sonucu ağır yaralanır ve kafatası kırılması nedeniyle uzun süre tedavi edilemez. Baba, kızının acısıyla sarsılır ve duygularını bu türküyle dile getirir. Hamza Şenses'in yaşadığı derin acıyı, Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, ciğerim yanıyor, gözlerim ağlar sözleriyle ifade ettiği söylenir. Bu türkü, kızına duyduğu sevgiyi ve onun çektiği acılara tanıklık edememenin getirdiği çaresizliği anlatır. Türkü, halk arasında çok farklı biçimlerde ve hikayelerle yorumlanmıştır. Ancak her hikaye, ortak bir duygu etrafında birleşir. Sevgi, kayıp ve hüzün. Türkü, sözleri ve melodisiyle dinleyenlerin kalbine dokunmuş, adeta kolektif bir ağıt haline gelmiştir. Bu sözler, derin bir hüznün ve çaresizliğin en yalın halini ifade eder. Ceylan metaforu, hem bir annenin yavrusuna duyduğu özlemi, hem de bir aşığın sevdiğine kavuşamama acısını dile getirir. Sözlerin bu etkileyici yapısı, türkünün halk arasında hızla yayılmasına ve farklı hikayelerle zenginleşmesine neden olmuştur. Türkünün geçmişine dair kaynaklarda geçen bir başka rivayet, bu eserin bir halk kahramanının hikayesini anlattığıdır. Söylenceye göre, bir savaşta ailesini ve sevdiklerini kaybeden bir kahraman, yaşadığı derin kederi bu türküyle dile getirmiştir. Urfa'nın dumanlı dağları, kaybedilenlerin yasıyla örtülmüş ve bu yas, türküye işlenmiştir. Türkü, yalnızca sözleriyle değil, melodisiyle de dinleyenleri derinden etkiler. Hüzünlü melodisi, hem bir ağıtın hem de bir özlemin duygusal yoğunluğunu yansıtır.
Bu nedenle türkü, farklı sanatçılar tarafından seslendirilmiş ve halk arasında büyük bir ilgi görmüştür. Özellikle Türk halk müziği repertuarında önemli bir yere sahip olan bu eser, unutulmaz bir klasik olarak günümüze kadar gelmiştir. Urfa'nın Etrafı Dumanlı Dağlar türküsü, yalnızca bir ağıt değil, aynı zamanda geçmişin acılarının, kayıpların ve çaresizliklerin bir sembolüdür. Bu nedenle her dinleyişte, insanı geçmişe götürür, derin bir düşünceye daldırır ve yürekte bir iz bırakır. Halk arasında bu türküye yüklenen anlamlar, türkünün etkileyiciliğini ve zamansızlığını daha da artırmıştır. Bugün hala bu eser, halk müziği icracıları tarafından seslendirilmeye devam ederken, aynı zamanda yeni nesillere de aktarılmaktadır. Türkü, her ne kadar trajik olaylardan doğmuş olsa da, insan ruhunun direncini ve duyguların evrenselliğini temsil etmektedir. Geçmişin acılarını yad eden bu eser, aynı zamanda geleceğe de bir miras bırakmaktadır. Her dinlendiğinde, Urfa'nın Etrafı Dumanlı Dağlar türküsü, dinleyicinin ruhunda bir yankı bulur. Ağıtı andıran melodisi ve dokunaklı sözleriyle, bu eser, Türk halk müziğinin en önemli taşlarından biri olmaya devam edecektir.